Mehmet Ali Bulut'un Can Boğazdan Çıkar Kan Gruplarına Göre Beslenme eserinin kan gruplarının spesifik özelliklerinin anlatıldığı bölümü görsel bir şekilde istifadelerinize sunmak istiyoruz. İyi seyirler. Bu video serimizde sıfır kan grubundan başlayarak bütün kan grupları ne yemeli, ne yememeli, hangi gıdalar şifa, hangi gıdalar zararlı bunları inceleyeceğiz ve kitabın bu konuyla ilgili bölümlerini okuyacağız. Sıfır kan grubu. Sıfır kan grubuna kilo aldıran gıdalar baklagiller, fasulyeler, tahıllar ve ekmeklerdir. Özellikle gluten içeren ekmekler sıfır gruplarında hem kilo hem şekere sebebiyet verir. Süt ürünleri özellikle de yağlı ise sıfır grupları için tehlike grubuna girer. Genel anlamda sıfır kan gruplarında sıkıntıya ve kilo almaya sebep olan gıdalar buğday, insülin etkisini engelliyor. Gluten metabolizmayı yavaşlatıyor. Mısır hem insülin etkisini engelliyor hem de metabolizmayı yavaşlatıyor. Kuru fasulye kalori kullanımını azaltıyor. Mercimek metabolizmanın düzenini bozuyor. Lahana, Brüksel lahanası da dahil olmak üzere tiroid hormonunun oluşumunu engelliyor. Karnabahar tiroid hormonu oluşumunu engelliyor. Bunları çokça tüketen bir sıfır grubunun kilo almaması ve dokularında yıkılmalara neden olmaması hemen hemen imkansız gibidir. Sıfır grupları için sindirilmesi en kolay ve aynı zamanda kilo vermeye yarayan gıdalar ise verek yani esmer su yosunu, deniz ürünleri, iyotlu tuz. Bunlar iyot içeriyor ve tiroid hormonunun üretimini arttırıyor. Karaciğer metabolizmayı düzenliyor ve B vitaminini içeriyor. Kırmızı et yine metabolizmayı destekliyor. Ispanak ve brokoli de yine metabolizmayı destekliyor. Sodyum sıfırlarda yüksek tansiyona ve su tutulmasına yani şişmanlamaya neden oluyor. Şimdi sırasıyla sıfır grupları için gıdaların şifalı ve zararlı olanlarını özet halinde vermeye çalışalım. Etler. Sıfır grupları için kırmızı et en temel gıdadır. Her türlü eti üstelik yağlı dahi olsa tüketebilirler. Sıfır grupları için etin bir zararı yoktur. Ancak her şeyin çok tüketilmesinin herkes için zararları vardır. Dana, sığır, koyun, yabani hayvanların eti başta olmak üzere her türlü kırmızı eti güvenle yiyebilirler. Et, baştan beri vurguladığımız üzere yalın halde yenilmelidir.
Tabii ki herkes için olduğu gibi sıfır ve B grupları için de temel şart et ile birlikte ekmek yememektir. İlla da yenecekse et suyuna batırılıp öyle yenmelidir. Yoğurt ile et arasına ise en az sekiz saat mesafe koymak gerekiyor. Sıfır grupları için et ile birlikte yeşil yapraklı sebzeler yeme alışkanlığı da varsa o insanlara etten zarar gelmez. Eskilerin efendim dedem çömçe ile kavurma yağı içerdi de hiçbir şey olmazdı dedikleri insanlar büyük ihtimalle sıfır yahut B grubundan olanlardı. Esasında Türkiye'de yaşı seksene varmış insanların büyük oranda kan grubu ya sıfır ya da B'dir. B'ler yağlı ete sıfırlar kadar dayanıklı değillerdir. Mizacına uygun beslenmek kaydıyla aynı durum diğer kan gruplarında da görülebilir. Ama ülkemizin beslenme kültürü daha çok bu iki gruba yönelik olduğundan ekseriyet bu şekildedir. Yaşı doksanın üzerine varmış, onların ekseriyeti ise B'dir. Geri kalan kısmı da sıfırdır. Sıfır kan grupları için şifa olan etler: sığır, koyun, kuzu, geyik ve dana eti. Sıfır gruplar için gıda oldukları kadar aynı zamanda şifadır. Sakatatlardan da ciğer ve yürek. Sıfır kan grupları için yenilebilir etler: tavuk, hindi, keklik, sülün, ördek ve tavşan eti. Bu etler şifa değildir ama yenilebilir etlerdir sıfır grupları için. Zararlı etler: kaz eti, domuz eti ve jambon. Sıfır kan grubundan olanların da rahat hazmedemediği ve dolayısıyla zararlı etlerdir. Karışık etler, salam, sucuk, sosis, hazır kıyma gibi karışık etler herkese olduğu gibi et obur olan sıfır kan grupları için de zararlıdır. Hele bu zamanda o tür gıdalar genellikle de tavuk eti ve sakatatından yapıldığı için zinhar yemeyin dense yeridir. Şunu unutmamak gerekir ki hayvanların da insanlar gibi kan grupları vardır. Mesela atlarda on dokuz çeşit, sığırlarda on bir çeşit, koyunlarda altı çeşit, tavuklarda ise yedi çeşit kan grubu vardır. Dolayısıyla nasıl ki bir insanın kanı rastgele diğer bir insana verilemiyorsa, hayvanların kanları da öyledir. Dolayısıyla etleri de rastgele karıştırılmamalıdır. Farz edin arabanız dizelle çalışıyor ama siz yakıt kokteyli yapıp depoya dolduruyorsunuz. Karışık etleri yemek de o kadar sakıncalı ve sıkıntılıdır. Sıfır kan grupları için deniz ürünleri.
Deniz etlerinin tamamen beyaz et olduğu kanısı doğru değildir. Deniz ürünleri arasında da her grup için zararlı ve faydalı etler vardır. Bir et obur olan sıfır içinde bu hüküm geçerlidir. Mamafih hamsi tüm gruplar için zararlı olduğu halde sıfırlar için yenilebilir sınıfına girer. Buna karşılık havyar sıfırlara da ağır gelen bir deniz ürünüdür. Sıfır kan grubu için şifalı olan deniz ürünleri morina, kalkan, ringa, uskumru, turna, alabalık, tirsi balığı, dil balığı, sardalye, mersin balığı ve tatlı su levreği. Ancak tatlı su levreğinin gümüş renkli olanı hariç. Sıfır kan grupları için yenilebilir olan deniz ürünleri hamsi, mezgit, gri dil balığı, sazan, kerevides, yılan balığı, sinarit, levrek, tarak ve çupragillerden olan hani balığı. Sıfırlar ayrıca kalamar, karides ve midye gibi nispeten hazmı zor olan dip deniz ürünlerini de yiyebilirler. Sıfır kan grupları için zararlı olan deniz ürünleri ise yayın balığı, füme somon balığı, havyar ve salamura yapılmış ringa balığı. Ringa normalde sıfırlar için şifadır. Esasında salamuralar sıfırlar için genelde iyi değildir. Sıfır kan grubu için süt ürünleri. Süt ürünleri sıfırlar için sıkıntılıdır. Yağsız süt ürünleri bir parça yenilebilse de genelde sıfırların süt ürünleri ile arası iyi değildir. Keşke hiç yemeseler diyeceğim ama nedense ülkemizde insanlar kendilerine zıt olan yiyeceklere ilgi duyuyorlar. Baba ve anneden biri A veya B ise bir parça süt ürünü keçi sütünden olmak şartıyla kullanabilirler. Ama ben derim ki uzak dursalar. Kendileri için daha hayırlıdır. Sıfır kan grupları için şifa olan süt ürünleri maalesef yoktur. Sıfır kan grupları için yenilebilir süt ürünleri. Sıfırlar tereyağı yiyebilirler ama suyu tamamen alınmış sade yağ tereyağından daha az zararlıdır. Keçi peyniri ve yağsız beyaz peynir de yiyebilirler. Kefir de eğer doğal maya ile yapılmışsa az olmak kaydıyla kefir de tüketebilirler. Sıfır kan grupları için zararlı olan süt ürünleri. Süt özellikle karma, pastörize sütler, yoğurt, ayran, kazein, hazır dondurmalar, yayık ayranı veya sütün üstünden alınarak yapılan yağlar, yenilebilir olanlar dışında kalan tüm peynirler sıfırlar için zararlıdır.